Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden bir ders vloguyla birlikteyiz. Artık ders vlogu dışında başka video çekmiyorum. Hani artık çekmem de gerek. Ama siz ders vloglarını çok seviyorsunuz. O yüzden böyle bol bol ders vlogları falan çekiyorum. Zaten şu an 2 haftalık tatil ilan edildi. Aslında bir hafta tatil, bir hafta da online eğitim. Ama şöyle, ben online eğitimi nasıl alacağımı bilmiyorum. Sanırım özel okul olduğum için EBA şifrem yok. İnternetten de almaya kalktığımda alamıyorum hiçbir şekilde. Şifre tek kullanımla geçersiz falan diyor. Okulumuzun şifresi vermesi gerek diye biliyorum ama okulumuza şifre vermedi. Bu yüzden bu online eğitim nasıl olacak hiçbir şekilde fikrim yok. Ama ben de bu online eğitim sırasında round'dan ilerleyeceğim. Konularımı round'dan ilerleteceğim. Çünkü EBA'ya giremiyorum ve TYT'de de yanlış hatırlamıyorsam sadece ortaokullar için. Zaten EBA'da da aynı zamanda Round'un bütün videoları ücretsiz olarak yüklendi. Oradan da Round'un videolarını izleyebilirsiniz. Tek kitapları yok. Kitapları zaten ayrı olarak satılıyor. Yani eğer almayı düşünenler varsa mesela şimdi sipariş verirseniz 2 hafta içinde illaki gelir diye düşünüyorum. Almayı düşünenler olursa şuraya yazacağım kodla alabilirsiniz. Onun dışında bugün tarihini söylemeyi unuttum. 14 Mart 2020 Cumartesi. Böyle tarihleri söylüyorum ama zaten kenarın ekranın şurasına yazıyorum, video ters düşüyor. Evet. Şurasına yazıyorum. Onun dışında şöyle, ben geçen gün kendime bir tane bu 2 haftalık tatil için bir tane TYT programı hazırlamıştım. Yani çok da güzel bir TYT programı hazırlamıştım. Ama sonra düşündüm, dedim ki Şevval, asıl eleyici olan AYT ve hani AYT böyle çok mükemmel değil, yine TYT'm iyi yani. Kötü diyemem ben TYT'ye. Yani ama AYT iç açıcı değil. Ya AYT hani TYT kadar iyi değil. Bu yüzden ben de full AYT yapmayı düşünüyorum bu 2 hafta. Yine de TYT programı bir kenarda durursun. Hani eğer belki TYT yapmaya karar verirsem diye ama hani şey diye düşünüyorum. TYT'yi bundan sonra çıkmış sorulardan ilerletmeyi düşünüyorum. Çünkü ben çıkmış sorular kitabı var. Hani oradan konu konu öyle ilerlerim. Sorular üzerinden ilerlerim. Hani altyapısını öyle anlarım diye düşünüyorum. Zaten video çözümü ve yazılı çözümlü olan çıkmış sorular kitabım da var. Şimdi odamı falan topladım. Güzel bir temizliğimi yaptım işte. Bu arada ölü sayısı 5'e çıkmış diyorlar. Ölü değil pardon, vaka sayısı 5'e çıkmış diyorlar. İnşallah daha da artmaz diyorum ama içten içe artacağını biliyorum. Çünkü birken artmaz dedik. 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Artıyor. Nerede çıktığını söylemiyorlar. Hani kaos ortamı oluşmasın diye ama insan ister istemez nerelerde çıktığını merak ediyor. Yani yine önlem almamız gerek ama hani nerede olduğunu bilsek daha da fazla önlem alacağız. Bu arada kısa kollu mevsimini açtım. Fark etmişsinizdir. Aşırı derecede sıcak hani ilkbahara girdik ama normalde Mart ayı bu kadar sıcak geçmiyordu. Şu an evin içinde bayağı kaloriferler falan kapattım. Ona rağmen şu an sıcakladım. Kısa kolluylayım o yüzden. Şimdi ne yapacağım? AYT kampı için kendime ilk haftanın en azından ikinci haftayı hafta sonu yaparım yani. İlk haftanın hafta sonrasında yaparım. Uyup uyumamama göre. Şimdi bir tane AYT kampı düzenleyeceğim kendime. Yani AYT programı hazırlayacağım. Kitaplardan bakacağım hangi konulardan ilerleyeyim falan diye. Zaten bu 2 haftalık tatil sürecinde sürekli videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani 2-3 günde bir videolar yüklemeyi düşünüyorum. Zaten bugün yeni videoyu yükledim. Bugün mü yükledim? Dün yükledim. Yeni videoyu dün yükledim. Evet, biraz günler karmaşası yaşanıyor.
Onun dışında başka neler söylemem gerekirse şu anlık bilmiyorum. Şu anlık her şeyimi söyledim sanırım. Şimdi yapmayı düşündüğüm şeyler programımı yapmak. Bugün cumartesi bu arada, günlerden söyledim mi? Söyledim. Sanırım delirmeye başladım. Bugün ne yaparım? Bugün paragraf çözerim, problem çözerim. Bu hafta sonu öyle yapmak istiyorum. Paragraf ve problem üzerinden. Bir de belki TYT matematik yaparım. Bilmiyorum. Yani o üçü arasında gidip geleceğim. O üçünü yapacağım. Çünkü asıl ağır programım pazartesi günü başlayacak ve normalde biliyorsunuz ben tatil zamanları 12-1'de kalkan insanım. Ama artık böyle yapmayacağım. Hani saat tabii 8'de 7'de kalkacak halim yok. Kendi bünyemi tanıyorum. Yapamam bunu. 10'da kalkacağım. Yani 9.30-10 gibi kalkarım. İşte odamı toplarım. Odamı toplamak dediğimde çok basit. Yatağı topla. Ondan sonrasında masandan dağınıklık varsa ki geceden yapmayı planlıyorum. Masaya şey yap falan. Ondan sonra ders başına otur. Normal okul ders programıymış gibi yaptım. Ama şöyle mesela ben günde 1, 2, 3, 4, 5 ders koymuşum mesela. Atıyorum bu TYT programından yola çıkarak söylüyorum. Mesela pazartesi günü matematik, Türkçe, geometri, fizik, biyoloji koymuşum. Salı günü ise matematik, Türkçe, geometri, kimya, biyoloji koymuşum. Yani bir gün fizik koyup bir gün fizik koymamışım ama şimdi programı daha da güzel yapacağım. Ama her güne matematik ve Türkçe mutlaka koyuyorum. Hani mutlaka koyuyorum. Mutlaka olmalı. Her güne matematik ve Türkçe koymaya özen gösteriyorum. Türkçe zaten tekrar oluyor. Soru çözüyorum. Yeni gelen bu deneme üzerinden aslında ilerliyorum. Ben de bu X-ray denemeleri var. Şu X-ray denemesinden üzerinden ilerleyeceğim. Ya aslında şöyle ilerleyeceğim. Bende hem Arı Yayını'nın dil bilgisi kitabı var hem de Sıra Dışı Analiz Yayınları'nın dil bilgisi kitabı var. İşte onlardan sorularımı çözeceğim. Sorularımı çözdükten sonra işte bir günün sonunda, gün bitmeden sonra bir tane deneme çözeceğim. Her gün Türkçeden bir tane deneme çözeceğim. Belki bunu matematikten de yapabilirim. Matematik konusunda tam emin değilim ama Türkçeden her güne bir deneme çözmeyi planlıyorum. Yani inşallah planladığım gibi geçer. Çünkü biliyorsunuz ben bazen mesela uymuyorum ve bu durum beni çok üzüyor. Ama bunda mesela denemeler konu konu gidiyor. Mesela ben ne yazmışım? Pazartesi sözcük türleri. Pazartesi sözcük türlerini yaptıktan sonra işte sözcük türlerinin denemesini çözeceğim. Hani o şekilde ilerleyeceğim. Bence verimli olur ya. Öyle yaparsak verimli olur diye düşünüyorum. Ben o zaman programı yapmaya koyulayım. Siz de beni izliyorsanız hatta videoyu izledikten sonra kendi programınızı yapın derim. Bu videoyu büyük bir ihtimalle pazartesi günü yüklerim. Siz de hani yine de pazartesi günü yüklememiş olmama rağmen bence program yapmak için geç kalmadınız. Çünkü 2 haftalık bir tatil var. Bir günden bir şey olmaz. Salı gününden itibaren kendi programınızı yaparsınız. Ya da pazartesi sabah atacağım zaten bu videoyu. Videoyu izledikten sonra hemen de program yapmaya geçebilirsiniz hani.
Bence güzel olur. O zaman ben daha fazla uzatmayayım, çok uzattım. Hemen program yapmaya geçeyim. Çünkü program yapayım derken saatlerimi veriyorum. Yani tam saatlerimi vermiyorum ama bir saatimi veriyorum. Çünkü her kitaptan kullanacağım kaynakları da seçiyorum. Kullanacağım kaynaklarını işaretliyorum. Konu başlıklarını yazıyorum. Hani mesela şey yapmıyorum. Pazartesi Türkçe, matematik, fizik yapmıyorum. Hangi konuyu yapacağımı yazıyorum. Hangi yayını kullanacağımı yazıyorum. O yüzden biraz uzun sürüyor normal programlara göre ama öyle daha verimli olacağını düşünüyorum ben. O zaman ben artık program yapmaya geçiyorum. Demin kısa kolluydum. Şimdi uzun kolluyum. Bir anda soğudu yani bir anda üşüme tuttu. Üşüdüm. Şimdi ne yapacağım? Programı hazırladım. Programı hazırlarken bayağı bir yoruldum. Çünkü kitaplardan baktım, fizik, AYT fizik özellikle beni bayağı hangisini çalışayım, ilk ne yapayım falan filan derken bayağı bir zorladı. Ama sonra ne yapacağıma karar verdim. Ayarladım her şeyi. Bu arada bunu nereden aldığım çok soruluyor. Bana Formülsüz Fizik kitabı geldiğinde içinde akıllı koç planlama defteri de gelmişti. Oradan bayağı güzel böyle şey, hani normal ders şey olarak, ajanda olarak kullanmıyorum. Ajanda olarak kullandığım kendi ajandam var burada zaten. Bunu şey olarak kullanıyorum. Kendime haftalık kamplar yapacağım zaman kampların konularını buraya yazıyorum. Mesela bu ajandamda şey yapacağım. Pazartesi günü işte bugün bunu yaptım, onu yaptım, şunu yaptım diye ajandama da yazacağım. Bu böyle kamp programı gibi haftalık kamp yapacağım. Bu arada şunu söyleyeyim size. Şimdi bildiğiniz üzere bir hafta tatil, yani Nisan tatili erken alındı. Nisan tatilinde de Göksu'yla şeye gidecektik biz normalde. Büyükada'ya gidecektik. Orada vlog falan çekecektik ama nasip değilmiş. Bu arada AYT çalışmamda Sinem'in çok büyük etkisi oldu. Videoda söyledi. Söylemesem olmazdı. Şey diyecektim. Bir hafta tatil, bir hafta online eğitim var. Sizce bu süre uzar mı? Bana uzayacakmış gibi geliyor. Yani 2 hafta değil de 3 haftayı bulabilir. Üniversitenin 3 hafta da bizim de 3 haftayı bulabilirmiş gibi geliyor bana. Yani bilmiyorum. Bunu yine zaman gösterecek. Bu online eğitim nasıl olacak bilmiyorum. EBA'dan hiçbir şekilde şifre alamıyorum. Siz şifre aldınız mı? Yorum olarak yazın. TRT'de de sanırım sadece ortaokulların videosu var ama ben pek bir sıkıntı duymuyorum. Round'um olduğu için round'dan çalışacağım konuları. O yüzden pek bir sıkıntı yaratmıyor benim için EBA'nın olup olmaması. Ve zaten EBA ücretsiz, round da var. Videonun başında söylemiş olabilirim, hatırlamıyorum. Şimdi gideceğim. Ne yapacağım? Kimya çalışacağım. Biraz kimya çalışayım istiyorum. Kimya çalıştıktan sonra gelirim. O zaman da neler yapacağım, neler yapacağımızı konuşuruz. Tabii kimya çalışmadan önce bir gidip yemeğimi yiyeyim. Neyse ben şimdi gideyim, yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra da kimya çalışayım.
İlk defa kendime yulaf lapası yapıyorum. Hani çok ilginç <laughs> yani. İlk defa yapıyorum. Tadı nasıl olacak çok merak ediyorum. Bu arada nasıl yaptığımı söyleyeyim. Bir su bardağı, yok bir çay bardağı su, biraz tarçın, 3 dolu kaşık da yulaf. Evet, bugün pazar. Size biraz kaynak kitap önerisi yapmaya geldim. Ders çalışmaya biraz başlayamadım, geç kaldım. Çünkü aşırı derecede başım ağrıyordu, yemek falan yedim. Hani yeni biraz kendime geldim. Birazdan odamı toplayıp duş alacağım. Duş aldıktan sonra masa başına geçeceğim, ders çalışacağım. Ama öncesinde size biraz kitap önerisi yapmak istedim. İlk önereceğim kitap Paragrafın Ritmi. Paragraf ritmini gerçekten çok seviyorum. Hatta şöyle bir artısı var benim için. Paragrafta hani bazı sorular zorlayıcı, eleyici oluyor. Benim ilk başlarda paragraf netlerim biraz iyi değildi. Bu kitap sayesinde netlerim arttı. Hani artmasına bayağı bir etkisi oldu. Yani ben açıkçası bu kitabın etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü okuldaki denemelerimizde eşdeğer, hani güzel bir kitap. Ve şöyle bir şey var. Ben Arı Yayın'ın yine Türkçe kitaplarını kullanıyorum. Dil bilgisi kitaplarını. Bakalım o kitaplarda denemede umarım sonuçlarımı arttırmaya yardımcı olur. Zaten hani istediğim net aralığı var. İstediğim net aralığına gelmek istiyorum. Ama ben çok sevdim. Hani bu kitabı size önerebilirim. Eğer paragraf açısından pek iyi değilseniz, hani paragraf açısından netlerinizi arttırmak istiyorsanız öneririm. Ama paragrafım hiç yok diyorsanız Arı Yayınları'nın başka paragraf kitabı da var. Yeni başlayanlara paragraf tarzında. TYT kaynak önerisi olarak da şu Trimat Matematiği önereceğim. Ya bu videomun başına ya da bir önceki videolarımda söyledim. Biraz zor bir kaynak. Şurada sınava 95-96 gün kaldı. Eğer diyorsanız ki Şevval ben bir tane TYT kaynağı bitirdim. Ama hani yetmedi. Bir tane daha TYT kaynağı çözmek istiyorum. Biraz ÖSYM tarzı olsun. Yani yeni nesil sorulardan olsun istiyorsanız bu kitabı öneririm. Çünkü tamamı yeni nesil. Yani gerçekten tamamı yeni nesil. Hatta şöyle göstereyim. Burada yeni nesil görsel. Şu zamana kadar hala bir TYT kaynak kitabı çözmediyseniz ve direkt ÖSYM tarzı bir kitap istiyorum deyip bunu alacaksanız pek önermem. Çünkü dediğim gibi zorlayıcı sorular var. Direkt zor soruları görürseniz hani pes edersiniz, yapmak istemezsiniz diye düşünüyorum. Sonra gelelim. AYT'm hiç yok diyorsanız Doktrin Yayınları'nın bu AYT Sıfırdan Sonsuza kitabını öneririm. Ben Doktrin Yayınları'nın Sıfırdan Sonsuza serisini gerçekten çok seviyorum. Yani geometrisi var. Şu an geometrisini kullanıyorum. Ve bir tane de Trigonometri Limit Türev İntegral kitabı var. Bu kitaba baktım ama başlamadım. Nedeni şöyle söyleyeyim. 12. sınıf matematiğini daha çok ele alıyor. 11'i pek almıyor. Hani yüzeysel geçiyor. Ama ben mesela 11 trigonometrimde biraz ilerlemesini istediğim için bende çapın fasikülü var. Trigonometri fasikülü. Oradan gideceğim. Zaten bu pazartesi günden itibaren çekmeye başlayacağım ders kampı videosunu göreceksinizdir. Ama onun dışında böyle hani 11. sınıf trigonometrim var, 12. sınıf böyle son tekrar yapmak istiyorsanız bu kitabı öneririm size. Ama dediğim gibi hiçbir 11, 12 AYT'niz yoksa toplu bir kitap istiyorsanız bu kitabı öneririm. Eğer bu zamana kadar hiçbir şekilde AYT kitabı çözmediyseniz matematik, bunu alırsınız. Bence gerçekten sıkı bir çalışmayla 1,5 ayda biteceğini düşündüğüm bir kitap. Çünkü Yani öyle çok yoğun sorular içermiyor. Sadece hani sizin altyapıyı iyice bir sağlamanızı istiyor. Evet, banyomu yaptım, geldim. Şimdi ne yapacağım biraz size ondan bahsedeyim. Matematik çözeceğim. Matematik çözdükten sonra kimya çözeceğim. Zaten planımda bahsetmiştim iki farklı kitaptan. Kimyadaki o konularımı bitirecektim. Round'dan bitireyim. Kitap öncesinde biraz matematik çözmem gerek. Karnımı doyurdum. Banyomu yaptım. Yani her şey hazır. Saat zaten ilerliyor. Yarın da erken kalkacağım için bugün erken yatmak istiyorum. Yarın yani saat erken kalkacağım dedim, 10 gibi kalkmak istiyorum. Öyle 8'de 7'de kalkamam çünkü bünyeme ters. Yavaştan öyle kalkarım erken saatlerde. Yani 10'da kalkmak istiyorum yani. Kalkar işte kahvaltımı hazırlarım. Saat 11 gibi dersin başına geçerim. Evet, aslında geç bir saat. Hani çünkü çoğu insanın 8'de 7'de kalkacağını hesaba kataraktan gerçekten geç bir saat oluyor. Ama en azından ilk 3 gün 10'da kalksam hani o bile benim için bir şey. Çünkü bu okul tatile girdiğinden beri ki geçen hafta gitmemiştim zaten. Uyku düzenim altı üst oldu. Yani gece 3'te 4'te yatıyorum. Sabah 1'de 2'ye kalkmaya başladım ve bu durum gerçekten çok sinirlerimi <laughs> bozuyor. Yani ders bakımından çok aslında pek bir vakit kaybı gibi gözükmese de gece çalışınca insana bir yorgunluk geliyor. Normalde ben gece çalışma insanıydım. Geceleri ders çalışmaya bayılırdım ama şu sıralar öyle olmuyor sanırım. Bilmiyorum. Şimdi yarın dediğim gibi 10'da kalkarım, kahvaltımı hazırlar falan 11 gibi masa başına geçerim. En azından ilk 3 gün, ilk 4 gün böyle ilerler. Ama sonraki günlerde 9'da kalkmayı, 8'de kalkmayı falan çalışırım. Yani inşallah da öyle olur. Dediğim gibi şimdi biraz matematik çalışayım. Matematik çalıştıktan sonra da kimya çalışırım. Evet, ben geldim. O kadar yorulmuş. Bu yatağım dağınık. Yani zaten yatağım dağınık, sabahtan beri topladım. Sonra tekrardan yattım falan, böyle bir şeyler oldu, hala dağınık. Üşeniyorum, böyle bakışıyoruz. Matematikte çözdüm. Matematikte o eksik konularımı bitirdim. Onlara hatta şimdi tik atalım. Kümeleri, yani kitapta kümeler vardı. Bölme bölüne kümeler vardı. Bölme bölünebilme, bir de problem vardı. Problem çözdüm. Şimdi biraz kimya çözeyim diyorum. Hani şu iki kitaptan bitireceğim olayı vardı. Kimya çözmeye geçeyim. Round'dan ilk başta çözmeye başlayacağım. Kitaptaki bütün testleri bitirmek istiyorum. Yani bütün testler bitsin en azından. Çünkü bugün boş boş oturmak istemiyorum. En azından bir şeyler yapayım, bir şeyler çalışayım. Zaten matematik çözdüm. Hani kimya da yanında yapayım. TYT yapıyorum. Çünkü dediğim gibi pazartesi gününden itibaren AYT kasacağım için inşallah öyle olur. Yani AYT kasacağım diyorum da inşallah yapabilirim. Bu arada kolonya. Delirdim yani, durduk yerde böyle ara sıra Kolonya kullanıyorum. Ne yapalım? Bakterilerin ölmesi gerek ve hani şu tırnaklarınıza manikür yapınca kenarda kesersiniz ve o acıyı hissettiğinizi düşünüyorum. Bugün oje sürdüm tam 4 kere, sildim çıkardım, sildim çıkardım. Kalıntıları kaldı. Çok sinirim bozuldu o yüzden. Hiçbir ojeye yakıştıramadım. Tırnaklarımı da keseceğim artık da bir türlü kesmeye fırsatım olmadı. Bu arada şunu söyleyeceğim. Pek dersle alakalı değil ama kısa zaten. Sabah bildiğiniz üzere yulaf lapası yaptım. Ve hani tadı nasıldı ben bilmiyorum. Tadı güzel değil, kötü değil. Güzel mi kötü mü hiçbir şey anlamadım açıkçası. İçine tarçın kattığım için tadı aslında çekilir. Yani yiyebilirdim. Ama mesela yarısı kaldı. Yarısını yiyemedim. Çok tıkadı yani daha fazla yemek istemedim. Muz koyduğum için muzla karıştırınca muz çok güzel bir tat verdi. Hani eğer sadece öyle yiyemiyorsanız tarçın ve muz katmanızı öneririm. İşte normal kaynatırken böyle bir çay kaşığı hemen hemen aynen bir çay kaşığı tarçın döktüm. Biraz daha az da olabilir, tam emin değilim. Bir çay kaşığı tarçın döktükten sonra zaten o lapa haline gelene kadar iyice karıştırıyorsunuz. Sonra muzları kesip üstüne birkaç tane kuru yemiş koyduğunuzda bence tadı çekilir yani. Ama dediğim gibi ilginç. Yarın kahvaltıda avokado yiyeceğim. İlk defa deneyeceğim. Böyle sosyetik olayım biraz dedim. Tabii gerçi bunu diğer ders vlogumda göreceksiniz. Yani çarşamba günü yayınlarım büyük bir ihtimalle. Neyse ben artık gideyim. Kimya çalışmaya başlayayım. Çok konuştum. Kimyada çözmem gereken kısımları çözdüm. Bitti. Mutluyum. Sonunda diyorum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bir şey yapmayacağım aslında. Yani bir yarım saat sonra falan yatarım diye düşünüyorum. Yok, bir saat sonra yatarım çünkü videoyu editleyeceğim. Yani yarım saat bir saat diyeyim. O süre zarfında yatarım. Bu videoyu editleyip pazartesi günü yüklemek istiyorum. Bu arada Instagram'a çok güzel bir deneme... <laughs> Şu açısını elimde hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu arada Instagram'a çok güzel bir çekiliş geldi. Deneme çekilişi. Mutlaka katılın derim. Hani Instagram'ınız yoksa bile şöyle bir şey var. Bazıları mesela diyor ki fake hesap katılamaz. Ya şöyle, günümüzde birçok insanın ben dair fake hesabı var. Çünkü hani fake hesap sonuçta hepimize lazım oluyor. Birini stoklamak falan gerekiyor. Yani fake'lerden de katılabilirsiniz. Sonuçta yani size mi gidiyor, size gidiyor diye mantıken hesap yürütüyorum. Onun dışında şöyle, yarınki planlarımı yarınki ders vlogunda söyleyeceğim. Ama şu an o kadar çok zor tutuyorum ki. Normalde hep ders vloglarımda bir gün öncesinden neler yapacağımı söylerim ya. Şu an söyleyemiyorum.
Başka size demek istediğim bir şey şu anlık yok. Kimyada da yanlışım çıktı bir tane. Ama anlam ver, yani aslında genel olarak testlerin bazılarına yanlışım çıktı da bir tane testte bir yanlışım çıktı ama o yanlışa da hala anlam veremedim. Onun video anlatımını dinleyeceğim. Ondan sonra kitap okup yatarım diye düşünüyorum. Hala şu şeytanın günlüğünü bitiremedim. Çünkü şöyle bir şey oldu. Kitabı okumaya başladım. 3 gündür şu an okuyamıyorum. Hiçbir şekilde 3 gündür kitabı elime almıyorum. Şu masada şurada duruyor. Ama artık okumaya başlamam gerek. Şimdi ben gideyim videoyu falan editleyeyim. Siz de bu videoyu pazartesi günü saat 12 gibi izliyor olacaksınız büyük bir ihtimalle. Dediğim gibi eğer ders programı kendinize yapmadıysanız bu videoyu izledikten sonra mutlaka kendinize ders programı yapın. Sonuçta hepimiz üniversite sınavına hazırlanıyoruz ve bir şeyler yapmamız gerek. Eğer 9. ve 10. sınıfsanız siz de problemler çözüp paragraf yapabilirsiniz, dil bilgisi yapabilirsiniz. Hani eğer öyle sayısal veya sözel dersler yapmak istemiyorsanız en azından temel dersler, matematik ve Türkçe yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer bu tarz ders vloglarının gelmesini istiyorsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.